Yeniden merhaba. Yeni Yıla Hazırlık adlı vlogumla karşınızdayım. Yine minik minik klipleri birleştirip sizlerle paylaşacağım. İlk olarak masamdaki değişikliklerden başlayayım. Daha doğrusu masamdaki değişiklik derken çok büyük bir değişiklik yapmadım. Rujlar yine aynı yerinde. Bu tarafa el kremlerimi aldım. Normalde masamın sol tarafında duran nasıl kalmış böyle? <laughs> Çekmecenin arası sıkışmış kirpik kıvırcım. Kalemliğimi sol taraftan buraya aldım. Diğer plastik çekmecenin üstüne aldım. Minik çöp kutumu sağa koydum. Çünkü masamın üstünde böyle bir şeyin bulunması gerekiyor. Yüzümü sildiğim zaman pamukları atacak bir yer arıyorum çünkü sürekli. Ve ojelerimi daha görünür bir yere aldım. Normalde sizin görmediğiniz minik bir sepetin içerisindeydi. Makyaj masamın altında. Onları da böyle masamın baş köşesine aldım. Cilt bakım ürünlerim burada. Onları da sol tarafa yapıştırdım. Şimdi size makyaj masamın altını göstereceğim. Burada babamın yılbaşı hediyesi bulunuyor. İçini açmıyorum çünkü biliyorum ki videolarımı izliyor. Dolayısıyla görmesini istemiyorum. Burada da ufak tefek eşyalarım var makyajla ilgili. Bu makyaj çantam. Büyük bir şey oldukça seyahate giderken kullanacağım. Hiç kullanmadım. Kuzenim Amerika'dan getirdi. Onun dışında açılmamış bir yüz havlusu. Bunu da gratisten almıştım. Pamuklar, makyaj temizleme mendilleri, çanta, firma gönderileri vesaire. Bir tane ağrı kesici var. Neymiş bu? Buzkopan. Hazır tripodum ve fonum hazırken birazdan fotoğraflayacağım ve blog yazılarını hazırlayacağım. Butter London ojelerimi size de göstereyim dedim minik bir kliple.
Birazdan <laughs> AVM'ye gideceğiz. Kapital'e gideceğiz ve orada güzel bir kahvaltı ettikten sonra dolaşacağız.
Buket ilkokul yıllarına geri döndü.
Babamı çok seviyorum.
Hadi bakalım.
Dur.
Ağırlaşmışsın kızım, in artık.
Baba hala. Ay.
Gidiyoruz. Acıktım. Ay, çok romantik bir çift. Şarkıları dumandan.
Aynen.
Anneciğim ne yiyorsun? Peynirli omlet canım. Sen babiş?
Menemen.
Biz de su böreği söyledik ama maşallah dilimleri bayağı büyükmüş yani. <laughs>
Ablama aldığım yılbaşı hediyesinin ablama alerji yaptığını öğrendiğim için değiştireceğiz fakat
Değiştireceğiz. Aç göster ama ne olduğunu. Nars'ın Pro Prime SPF'li makyaj bazı. Ben kullandığım zaman yüzümde minik kabarcıklar çıkmıştı. Testini denemiştim. O yüzden iyi ki sordum. Ya, değiştireceğiz şimdi. Hediye değişti mi?
<laughs> evet, hediye değişti.
Bir ipucu alabilir miyim acaba?
Tabii ki hayır.
İçinden bir harf söyle.
Hayır.
Söyler misin?
Peki düşüneyim. Markasının adından söyleyeyim.
Evet.
A var içinde. <laughs>
Nars, Make Up Forever, Estee Lauder,
Evet, işlerinden bir tanesi doğru.
Chanel.
Çek elini, çek elini.
Şimdi topluyorum hepsini. Bütün şeker, çikolata.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Peynirli pizza tadında çorba. Yeni çıkmış. Buket'le bir şey konuşuyorlar. Aa, o poşeti ben taşıyayım. Onu alayım ben.
Buradan mı alıyoruz? Karar verdim.
<laughs>
Evet, şuraya koy.
İçecek al.
Sofra süsü.
Aynen.
Bu da amcama minik bir sürpriz.
Ay yazdırtın mı?
Evet.
Sen Mehmet Hoca'yı erken ara.
<laughs> Ay ses de çıkmıyor. Tontiş. Çok sevimli olmamış mı? Çok güzel olmuş gerçekten. Yılbaşı hediyem parmaklarımın ucunda ama açamıyorum. Allah! <laughs> Buket bana mum aldı. Çok güzel bir çiçek kokusu var.
Benim gibi kardeş de.
Vallahi senin gibi kardeş de zor bulunur.
Hadi bakalım buradan tabii.
Babam yılbaşı süsü seçiyor. Konuşamadım. Sarı lacivert mi alacağız?
Sarı lacivert tabii ki. Başka tür olabilir mi?
Şimdilik onları asın, sonra kaldırırız.
Böyle.
Hı? Olmaz mı?
Ya da ağacın etrafında, ay, ağacın etrafında olmaz mı şöyle hani 2014?
Düşünüyorum.
Camın önüne koyuyorlar, biliyor musun?
Evet. Sanki cama tırmanıyormuş gibi.
Ama yukarı yukarı bir ince çivi çakayım o zaman.
Cama yapıyorlar.
O pek öyle olmadı sanki.
Herhalde canım, öylesine koydum.
Televizyonun üstünde deneyelim mi?
Bilmiyorum.
Buket sen oradan bak bize söyle.
Emin misiniz? Ona göre bakın.
Evet, evet, evet.
Tamam, yapıştır yapıştır.
Son kararınız mı?
Evet.
Oldu mu? Oluyor. Evet. Artık çok az kaldı, koyabiliriz. Kalan hediye paketlerini yapacağım. Annem de bu arada yeni yıl temizliğine başladı bile.
Şuraya da koyabiliriz bir tane.
Ay çok heyecanlı. Ve ağacımızın son hali.
Bir tane alayım Buket şuraya.
Onu vursana, o nerede?
Bilmem. Ben bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Bilmiyorum.
Peki sen okula gidiyor musun?
Gitmiyor.
Aa, neden?
Gitmiyorum.
Neden?
Gitmiyorum. Gitmiyorum.
Faith'i söyle George Michael'dan Faith.
Gonna fight! Fight!
Yalnız senin aldığın peynirli pizza aromalı olan. Ben kıtır domates aldım.
Ay çok bir dakika dur ben.
Bir tane daha var aynısından, domates çorbasından.
Bu kıtırlı domates, tamam.
Ve çorbamı içerken videomu editlemeye başlayacağım. Yani bu klibi kapattıktan birkaç saat sonra bu videoyu izleyebileceksiniz. Yarınki videoda görüşmek üzere.